Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tiramisu tarifim var. Kedi dilinden tiramisu hazırlayacağız. Yapımı çok pratik ve çok kolay bir tiramisu tarifi olacak. Tiramisumuzun önce kremasını hazırlayacağız. Kreması için 1 litre sütü tencereme aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un ve 3 yemek kaşığı nişastayı ekliyorum. 2 tane yumurta sarısını da ekledikten sonra iyice bir karıştıracağız. Un ve nişastamız tamamen çözülünceye kadar, sütün içinde kayboluncaya kadar karıştıracağız. Unumuzun iyice böyle erimesi gerekiyor ki sonradan ocağın üzerine bıraktığımızda topaklanma olmasın diye. Muhallebimiz böyle pürüzsüz olsun diye. İyice karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alacağız. Ocağın üzerinde fokurdayıncaya kadar devamlı karıştırmanız gerekiyor. Koyulaşıncaya kadar ocağın üzerinde pişireceğiz. Muhallebimiz hazır şu anda. İçerisine diğer malzemelerini de ekleyeceğim. Bir paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve 100 gram kadar labne peyniri ekleyip iyice bir karıştıracağım. Bu arada muhallebimizin olmazsa olmazı, yani tiramisumuzun olmazsa olmazı labne peyniri. Yani kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Labne peynirini katmasanız sade böyle bir muhallebi yemiş gibi oluyorsunuz. Ama labneyi kattığınızda gerçekten çok farklı bir lezzet ortaya çıkıyor. Kıvamından da fark edersiniz, yani görürsünüz. Gerçekten kıvamı bile çok güzel oluyor. Hem hafif hem lezzetli bir muhallebi oluyor. Yani evinizde labne peyniri varsa kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Labne peyniriniz yoksa sade böyle bir muhallebili pasta yapmış gibi olacaktır. Yani tam böyle bir tiramisu gibi olmayacaktır. O tiramisu'nun hafif böyle kremasının lezzetini vermeyecektir. Böyle görüyorsunuz, labneyi kattık. Nasıl da böyle hem rengi bile değişti hem böyle kıvamı bile değişti. Fark ediyorsunuzdur. Muhallebimi bu arada soğumaya bırakıyorum. İyice soğuması gerekiyor. İçerisine krem şanti ekleyeceğim daha sonra. Bu arada ben de kahvemi ıslatacağım. 2 yemek kaşığı granül kahve, yani çözülebilir kahvenin içerisine 1,5 su bardağı sıcak su ekliyorum ve iyice bir karıştırıyorum. Bu arada granül kahveniz yoksa herhangi bir üçü bir aradayı kullanabilirsiniz. Böyle bir paket üçü bir arada kullanırsınız. Kedi dillerimi kahveli suyuma batırıp borcamıma dizeceğim. Bu arada bir paket kedi dili kullandım. Normal küçük boy bir borcamın içerisinde yapıyorum.
Tabanı için bütün kedi dillerimi ıslattım. Yani kedi dilinin yarısını ıslatıp serdim. Bu arada benim muhallebim de iyice soğudu. Muhallebim soğuduktan sonra içerisine bir poşet krem şanti ekleyeceğim. Toz krem şanti. Yani bir paketin yarısı. Bir poşet olacak, bir paket değil. Şöyle bir çay bardağı kadar yapıyor zaten. Eğer açık kullanıyorsanız krem şantinizi bir çay bardağı kullanmanız yeterli. Bunu böyle iyice bir karıştıracağım. İçine nüfus etmesini sağlayacağım. Daha sonra mikserle yaklaşık 2-3 dakika boyunca çırpacağım. Şu an içinde kayboldu. Artık mikserle 2-3 dakika boyunca çırpmanız gerekiyor. Mikserle çırptıktan sonra şöyle şu hali aldı. Çok güzel bir krema oldu. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir krema. Çok hafif bir krema. Bu kremayı yani istediğiniz bütün pastalarda kullanabilirsiniz. Sadece tiramisu yapımında değil. Herhangi bir pastanın içerisine de kullanabilirsiniz bunu. Hazırladığımız kedi dilinin üzerine muhallebimizin yarısını döküyoruz ve iyice yayıyoruz. Bu arada daha küçük bir borcam kullanabilirsiniz. Ben böyle bir paket kullandım. Borcamım biraz büyük geldiği için aralıklı bir şekilde diziyorum. Çok fazla birleştirmiyorum. Daha küçük bir borcam kullanırsınız ya da eğer borcamınız benimki gibi ise bir paketten fazla da kullanabilirsiniz. Ya da böyle benimki gibi aralıklı bir şekilde kedi dillerinizi dizersiniz. Bütün kedi dillerimi dizdikten sonra üzerine kalan muhallebiyi dökeceğim. Bu arada kasenin altında çok az bir su kalmıştı, kahveli su. Onu da kedi dillerinin üzerine gezdirdim. Ve kalan muhallebiyi üzerine boşaltıyorum. İyice bir yayacağım her tarafına. Spatula ile iyice yayıp düzeltiyoruz. Düzelttikten sonra ben buzdolabına alacağım. Birkaç saat dinlendikten sonra üzerine kakaosunu serpeceğim. Böyle hemen serpmeyeceğim çünkü nemli olduğu için kakaosu böyle nemli görünecektir, ıslanacaktır yani. O görüntüyü istemediğim için ben böyle biraz daha üzerinin kurumasını bekliyorum. Üzeri kuruduktan sonra kakaomu serpiyorum üzerine. Burada kullanacağınız kakao gerçekten çok önemli. Tiramisu'yu yediğinizde ağzınıza ilk gelen şey zaten kakao oluyor. O nedenle kaliteli ve güzel bir kakao kullanırsanız tiramisunuz çok daha lezzetli olacaktır. Çok daha güzel olacaktır. Her tarafına ben böyle kakaoyu gezdiriyorum.
Ve yaklaşık bir gün boyunca buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Tiramisu yani ne kadar beklerse o kadar daha lezzetli oluyor, o kadar güzel oluyor. Vaktiniz varsa kesinlikle bir gün bekletmeniz gerekiyor. Ben böyle dilimlere ayıracağım. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz dilimlerinizi. Ve üzerini süsleyeceğim. Süslemenize hiç gerek de kalmıyor. Hatta böyle de tüketebilirsiniz. Daha böyle göze hitap etmesi için üzerini çileklerle süsleyeceğim. Tiramisumuz hazır. Gerçekten çok hafif bir tiramisu oluyor. Çok lezzetli oluyor. Yapımı da çok kolay. Yani kalıp falan gerektirmiyor. Uğraşmanız gerekmiyor. Sadece kremasını hazırlıyorsunuz ve kedi dillerinizle yapmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit bir tiramisu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.